Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü örnek aracımız Tucson. Beyefendi iki parça boya diye ilana koymuş. Alıcısı da il dışından geliyor ve bizi tercih ediyor. Aracımızda şimdi bakın ne çıktı. Araç sahibiyle alıcı şu an kavga ediyorlar. Çünkü araçta araç sahibinin dediği farklı şeyler çıktı. Nedir bunlar? Öncelikle aracımızın sürücü hava yastığı patlak, tamir edilmiş, orijinal değil. Tamirli bir hava yastığımız. Burada tüpü takılı, kablosu takılı ama tamirli bir hava yastığımız. İçerisinde tüp mevcut. Şu an hazır. Emniyet kemerlerimize baktığımızda emniyet kemerlerimiz dirençle kandırılmış. Yani patlak, dirençle kandırılmış, aktif değil. Uzun zamandan beri direnç videosu atmıyordum. Alın size direnç videosu. Kemerlerimiz patlamış ve direnç atılmış arkadaşlar. Emniyet kemerlerimiz iptal olmuş. Kazağında tutar ama kesinlikle aktif kemer görevini görmez. Sol perde hava yastığımız patlak, tamir edilmiş. Tüpü takılı, sadece ve sadece tamirli arkadaşlar. Patlar patlamaz garantisi ben zaten vermiyorum. Aracımızın ön tarafına geldiğimizde arkadaşlar, ön kaputumuz, sağ ön çamurluğumuz, sağ farımız, ön tamponumuz, panelimiz, tampon demirimiz çıkma değişmiş. Sağ şase ucu flanşörüne geldiğimizde bakın burada net bir şekilde gözüküyor. Sağ şase ucu flanşörümüz hem ezik hem düzeltmişler. Bunu ekspertiz yapan arkadaş yazmamış. Bunun görünmemesi imkansız arkadaşlar. Kesinlikle. Podede de biraz düzeltmemiz var. Bunu hiçbir ekspertiz, eğer ki ekspertizse görmemesi imkansız. Eğer ki bunu görmediyse de ya bu arkadaş ekspertiz değil ya da göz yummuş. Sol tarafa geldiğimizde bakın arkadaşlar, ben detaylı bir şekilde yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. İnterkolorumuz buradan ezik. Bu dahi eksper raporuna yazılmamış. Ekspertiz arkadaş bunu yazmamış. Sol şase ucu flanşörünü de size göstermek istiyorum. Şöyle kamera açımı ayarlamaya çalışayım. Bakın yukarıdan. Görüyor musunuz? Sol şase ucu flanşörünü de ezik ve bunu da düzeltmiş yapan ustamız. Aracın sadece ve sadece 2021'de bedelsiz bir hasarı var. Çarpma gözüküyor. Şimdi şöyle kuleyi de size göstermek istiyorum. Bakın motor da kulenin oraya kadar gelmiş. Podyemizi düzeltmişler. Ezilmiş. Araç sağ önden aldığı hasarla motoru göğüse yapıştırarak hava yastıkları açmış arkadaşlar. Aracın sağ tarafına geldiğimizde aynı şekilde torpidomuz tamir edilmiş, yani kaplanmış, tamirli bir hava yastığımız. İçerisindeki tüp de tamir edilmiş. Yani eybetlerimiz tamir edilmiş. Kısaca ve öz söyleyeyim. Emniyet kemerimiz de aynı şekilde patlak, dirençle kandırılmış, aktif değil arkadaşlar.
Sağ perde hava yastığımız orijinal. Buradaki hava yastığımızda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yani aracımızın sürücü, yolcu, sol perde hava yastığı ve emniyet kemerleri patlamış arkadaşlar. Şimdi ilginç kısım. Araç sahibi bu arabayı aldığında ekspere sokuyor. Ekspertiz arkadaş aracın şaselerinde sorun yok, podyelerinde herhangi bir sorun yok diye rapora beyan etmiş. Size videoda gösterdim. Kesinlikle ve kesinlikle bir ekspertiz arkadaşın bunların görmemesi imkansız. 3 ihtimal var. Ya ekspertiz arkadaş işten anlamıyor, ya arkadaş bunları gördü, göz yumdu ya da raporu yanlış yazdı. Artık üçünden biri. Bana kalsa arkadaş buna göz yummuş. Çünkü yani kazımış tornavidayla oraları. Ne olduğunu aslında görmüş ama raporu orijinal yazmış. Arkadaşlar araç sahibi bir de 10.000 liraya yakın ekspert ücreti ödemiş. Full ekspertiz. Eybitlere kadar bakmışlar. Eybitlere de orijinal demişler. Tabii Düzce'den gelen alıcı aracı almaktan vazgeçti. Sen dedi benim eksper paramı ve benim yol masraflarımı öde, ben gideyim. Araç sahibi ben ödemem dedi, ben de bilmiyordum. Beyefendi tamam siz bilmiyordunuz. Olabilir ama sonuçta malınız bu. Dediğiniz gibi çıkmadı. Araçta değişenler, şaselerde düzeltmeler, işlemler ve aracınızda sorun çıktı. Bu aracın eksper parasını ve yol masrafını bana ödeyin, ben yoluma gideyim. Hayır vermem. Bakın değerli takipçiler, tabii ki belki araç sahibi de bilmiyor olabilir. Fakat ağzımızdan bir söz çıkıyor. Bu araçta iki parça boya var. Doğru mu? Ben şimdi buradan kalkıp Van'a gittiğimi düşünsenize. Ben iki parça boya diye gidiyorum. Araç sahibi bilmeyebilir ama nezaketen de olsa kusura bakmayın ben bunu bilmiyordum, özür dilerim, ben kandırılmışım. Alın yol masrafınızı, alın ekspertiz paranızı, hakkınızı helal edin gidin. Bu yüzden araç alırken, ilanlarda konuşurken, telefonda konuşurken, pazarlık yaparken şunu söyleyin. Beyefendi, aracınızda ne var? İki parça boya var, bir parça değişen var. Tamam, ben buna göre geliyorum. Sizin dediğiniz haricinde bir şey çıkarsa ben yol masrafımı alırım. Bu şekilde beyan edin. Hatta ve hatta WhatsApp'tan ve özel sosyal medyadan yazdırın. Bu sizin için delil olur. Ya işte ben iki parça boya biliyorum ama aracımdaki olanları bilmiyorum. Araç sahibi aracdaki kusuru bilmek zorunda. Bilmiyorsa bile sattığında öğrendiyse, eğer ki mağdur olmuşsa gelen kişinin masraflarını yine ödemek zorunda. Bilmiyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Olabilir. Bilmiyordur. Harbiden bilmiyordur. Bakın harbiden bilmiyordur. Başka bir ekspert tarafından kandırılmıştır. Başka bir satıcı tarafından kandırılmıştır. Ama hak var. İnsanın hakkı var. Neticede insanlar senin lafına güvenerek geliyor. Şahsen ben sattığım zaman ne diyorum? Bir parça boya var. Bu beyana göre eğer bir şey çıkarsa bütün yol masraflarınız, işte otel masraflarınız, yiyecek masraflarınız, ekspert masraflarınız bana aittir diyorum. Çünkü niye? Güven vermek önemlidir arkadaşlar.
Şimdi alıcı ve satıcı dışarıda kavga ediyor. Birazdan polis gelecek. Ekipler arasında ne yapacaklar bilmiyorum. Bence araçta kusur çıktığı zaman araç sahibi ödemeli. İster galerici olsun, ister al satçı olsun, ister şahıs olsun. Aracında kusur çıkıyorsa alıcının, yani araca için gelen alıcının bütün masraflarını ödemek zorunda. Ha, etten püften değil arkadaşlar. İşte orası küçük çizik varmış, yok bu varmış. Arkadaşlar bu ayrı bir şey. Neticede ikinci el araba. Ufak tefek çizi de olacak, ufak tefek gamzesi de olacak. Ama böyle büyük kusur, ekliydi. İşte ne bileyim eybetleri patlaktı. İşte bir değişen dediniz, 5 değişen çıktı. Büyük kusurlarda söylüyorum arkadaşlar. Mesela adam geliyor. Abi ön camın değişmiş, ben bu arabayı almam. Niye takla atmış? Kardeşim ben senin yol masrafını zaten ödemem. Cam önemsiz. Cam kırılabilir, değişebilir. Tabii ki ben kendi adıma konuşuyorum. Mesela benim arabamın camı değiştiğinde, tamponu boyattığımda ben müşteriye söylüyorum. Diyorum ki camım taş vurundan dolayı değişti. Tamponumu boyattım. Ben dürüst olmak babına söylüyorum. Bazı insanlar işte söylemiyor. Tampon, far değişmiş, bilmem ne değişmiş. Mide bulandırmamak için söylemiyor. Ben kendi adıma konuştum. Söyleyip söylememek satıcıya kalmış bir şey. Herkesin fikrine saygı duyuyorum arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolar gelecek. Bizleri Instagram, Facebook ve YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Farz edin ki araba alacaksınız. Satıcının dediği gibi çıkmadı. Ekspertiz ücretini ve yol masrafını kim öder? Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.